Kuzey Irak'ta Kürdistan bağımsızlık ilan ederse ne olurdu? Gelin bu savaş senaryosunu canlandıralım. Kürdistan dış devletlerin gazına gelerek bağımsızlığını ilan etti ve Türkiye, İran, Irak ve Suriye dahil dört bölgede toprak talebinde bulundu. Özellikle Irak'ta özerkliğin verdiği güç ve cesaretle hızlıca ilerledi. Bir sonraki hedef ilk olarak Suriye ve İran'dan toprak almak olacaktı. Amerika, Birleşik Devletleri ve İsrail gibi ülkelerin sonsuz desteği ile bölgede hızla yayıldılar. Türk devleti topraklarında da hızlıca bir ilerleyiş vardı. Fakat Türk devleti kardeş kanı dökülmemesi adına silahlı karşılık henüz vermiyordu. Bundan cesaret alan Ermenistan'da var gücüyle Türk topraklarına gücüm etmeye başladı. Durumdan oldukça memnun olan Yunanistan'da Türkiye'nin batı topraklarında çıkarma yaptı. Türkiye'nin beklediği asıl hamle buydu. Anadolu'ya kadar giren Yunan ordusuna tıpkı tarihte olduğu gibi lojistik destek şartlarını zorlamak adına karşılık vermedi. Durum gitgide kötüye gidiyordu. Öyle ki Karadeniz'de, Pontus'ta yeniden hortladı ve yüzyıllardır arka planda bekleyen hain güçler dört bir yandan ülkeye saldırmaya başlamıştı. Fakat bilmedikleri tek şey Türkiye'nin sistematik bir şekilde geri çekildiği ve saldırıya henüz yeni geçtiği idi. Türkiye eş zamanlı tüm topraklarında seferberlik ilan etti ve tüm ülkede isyancı ve işgalcileri etkisiz hale getirdi. Zafiyet göstergesi sonrası eline geçen uluslararası haklar ile önce sözde Kürdistan ve işgal ettiği diğer ülke topraklarına saldırılar düzenleyerek terör devletini püskürttü. Daha sonra Ermenistan ve Yunanistan güçlerine karşı ciddi saldırılar gerçekleştirerek topraklarını geri aldı. Birleşmiş Milletler gözünde de haklı olan Türkiye Yunanistan içlerine kadar girerek Yunanistan'ı Girit Adası'na mahkum etti. Fakat uluslararası ambargolar peş peşe geldi. Bu durum Türkiye'nin Suriye ve Irak topraklarından kısmi de olsa çekilmesine sebep oldu. Özerklik kazanan Kürdistan oynadığı kumar sonrası özerkliği de kaybederek yeniden Irak ve Suriye'nin iç bütünlüğünde kayboldu. Türkiye yaşanan savaşların tazminatı olarak Ermenistan, Suriye, Irak ve Yunanistan'dan bazı şehirleri aldı ve Birleşmiş Milletler kabul etmek durumunda kaldı. Beğendiyseniz bu tarz içerikler için abone olmayı unutmayınız.